İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz Subhanahu Teala izin verirse bugün yine onun kelamı olan Kur'an'dan söz etmeye devam edeceğiz. Hatırlayacağınız üzere geçtiğimiz hafta, geçtiğimiz hutbede Allah Azze ve Celle'nin bu kitabın insanlara en doğru yolu gösterdiğini, bu kitabın böyle bir özelliğe sahip olduğunu zikrettiğini söylemiştik. Allah Azze ve Celle kitabın önünden ve arkasından hiçbir dalaletin, hiçbir sapıklığın uğramadığını, bu kitabın ancak insanlara en doğru yolu gösterdiğini söylemiştik. Bugün yine Allah Subhanahu ve Teala'nın bu güzel kelamından, güzel kitabından insanlar için gönderilmiş, insanların iyiliği için, insanların maslahatı için gönderilmiş bu kitabın başka bir özelliğinden, insanlar için şifa ve rahmet olduğu özelliğinden bahsedeceğiz inşallah. Allah Subhanahu Teala bu kitabı bütün insanlar için hem şifa kaynağı hem de rahmet olarak göndermiştir. Bu Allah Azze ve Celle'nin fazlı ve keremiyledir. Bu Allah Subhanahu Teala'nın insanlara yaptığı bir iyiliktir, bir güzelliktir.
Allah Azze ve Celle Yunus suresinde kardeşlerim bu kitabın bütün insanlar için faydalı bir kitap olduğunu, bütün insanların dertleri için, sıkıntıları için gerçek manada bir şifa olduğunu bizlere zikrediyor. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsu kad câetkum mev'izatun min rabbikum. Ey insanlar! Şunu iyi bilin ki muhakkak ki Rabbinizden size bir öğüt gelmiştir. Bir uyarı gelmiştir. Ve şifâun limâ fis-sudur. Gönüllere şifa ve huden ve rahmetun lil mu'minin. Müminler için yol gösterici bir rehber ve rahmet olarak gönderilmiştir. Bakın kardeşlerim, Rabbimiz Subhanahu Teala bu ayetinde bütün insanlara hitap etti. Dedi ki Rabbinizden size bir öğüt, bir uyarı gelmiştir. Sizin sıkıntılarınıza, gönüllerinizdeki, kalplerinizdeki hastalıklara, gerek maddi olsun gerek manevi olsun bütün hastalıklarınıza bir şifa gelmiş. Size doğru yolu gösteren bir rehber ve sizin için bir rahmet kaynağı olarak bu Kur'an indirilmiştir diyor Allah Azze ve Celle. Allah katından gelmiştir sizin için. Kalplerde Allah Subhanahu Teala insanları en iyi tanıyan, kendisi onları yarattığı için onları en iyi bilen bir ilah olduğu için kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala biz insanların kalplerinde nasıl hastalıklar, nasıl sıkıntılar olacağını biliyor. Bizim kalbimizde Allah Azze ve Celle'ye karşı isyan, bizim kalbimizde Allah muhafaza şirk hastalığı bulunabilir, küfür hastalığı bulunabilir, bid'atlar bulunabilir, hurafeler bulunabilir. Allah Subhanahu Teala'nın hakkında hiçbir delil indirmediğine dair itikadımıza, amellerimize zarar verecek bir takım şeyler bulunabilir. Allah Azze ve Celle bu kitabın indirdiği bu ayetlerin bizim kalplerimizdeki bu hastalıklara şifa olduğunu söylüyor. Kalbinizde her türlü bulunabilecek her türlü sıkıntılara, bütün hastalıklara şifa olarak gönderilmişti bu kitap. Allah Azze ve Celle bizleri hidayet etmeden önce bizler de çevremizdeki insanlardan duyduğumuz kadarıyla Allah hakkında bazı zanlarımız vardı. Allah Azze ve Celle o şekilde tanıyorduk. Allah'ın dinini o şekilde biliyorduk. Fakat Rabbimiz Subhanahu Teala'nın kitabına ne zaman ki tabi olduk, Allah Azze ve Celle ne zaman ki bize hidayet yolunu gösterdi, biz hidayetimizi, doğru yolu bu kitapla bulmaya çalıştık. Baktık ki artık yavaş yavaş kalplerimizdeki bu hastalıkları gideriyoruz. Kalplerimizde hem Rabbimize karşı olan suizan hem de çevremizdeki insanlara karşı beslediğimiz kötü hasletleri giderdiğimizi görmeye başladık. Bu içimizde biriktirdiğimiz kin olabilir, haset olabilir, öfke olabilir, insanlara karşı beslediğimiz suizan olabilir. Tüm bunların şifa kaynağı olarak Rabbimizin kitabını önümüzde bulduk. Biz Rabbimizin ayetleriyle doğru yolumuzu çizmeye başladık.
Ve Allah Azze ve Celle'nin fazlı keremiyle, Allah Subhanahu Teala'nın rahmetiyle biz insanlara gönderdiği bir kitaptır. Allah Subhanahu Teala bu kitabın kendi fazlıyla, kendi rahmetiyle biz kullarına kendisinin gönderdiği bu kitapla bizim bununla övünmemizi, bizim bununla sevinmemizi istiyor. Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi febizalike felyefrahu. İşte sevineceklerse Allah'ın kendi fazlı keremiyle, onun insanlara rahmetiyle sevineceklerse, mutlu olacaklarsa bununla mutlu olsunlar diyor Allah Azze ve Celle. Şayet insanlar sevineceklerse, bir şeyden dolayı bir mutluluk, bir huzur duyacaklarsa Allah'ın kendilerine gönderdiği bu kitapla, onun fazlı keremiyle, onun rahmetiyle gönderdiği bu kitapla sevinsinler. Huve hayrun mimme yecma'un. Çünkü bu kitap, bu Allah'ın ayetleri onların toplayıp biriktirdikleri şeylerden daha hayırlıdır. Hakikaten de böyle değil mi kardeşlerim? Bizler ne zaman dünyalık olarak biriktirdiğimiz, topladığımız şeylerden gerçek manada mutluluk duyduk, huzur duyduk. Ne zaman bize mutluluk getirdi? Olsa olsa sadece geçici bir mutluluk getirmiştir. Ama Allah'ın ayetleri böyle değildir. Allah'ın ayetleri bizim için sonsuz mutluluk kaynağıdır. Bizim için huzurdur. Şöyle bir hayatımızı gözümüzün önünden geçirelim. Bizler ne zaman ki Allah'ın kitabından uzak kalıyoruz, hiçbir şey bizi mutlu etmiyor. Hiçbir şey bize huzur vermiyor. Hiçbir şey bizi gerektiği gibi sevindirmiyor. Ama biz Allah'ın ayetleriyle baş başa olduğumuzda, Allah'ın ayetlerini kendi aramızda konuştuğumuzda, Allah'ın ayetlerinden söz ettiğimizde, Allah'ın ayetlerini kendimiz için, Allah'ın ayetlerinin kalbimize şifa olduğunu, rahmet olduğunu hissettiğimizde, buna yakinen inandığımızda mutlaka o zaman artık huzuru da mutluluğu da bulmuş oluyoruz. Allah Subhanahu Teala başka bir ayetinde buyuruyor ki: وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Andolsun ki biz bu kitaptan müminler için şifa ve rahmet olarak ayetler indirmişizdir. وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Ve bu kitabın ayetleri de kardeşlerim, müminlere şifa olduğu gibi, rahmet olduğu gibi zalimlerin ancak kayıplarını, ancak hüsranlarını artırıyor diyor Allah Azze ve Celle. Onların ancak hüsranlarını artırıyor. Bu zalimler, bu kafirler niye Müslümanlara bu şekilde düşmanlık yapıyorlar? Çünkü onların tabi oldukları hak bir kitap yok. Onların gerçekten de önüne koyabildikleri Allah'tan kendilerine indirilmiş bir burhan, bir delil yok. Müslümanlar buna tabi oldukları için, Müslümanlar hem dünyanın hem de ahiretin mutluluğunu, huzurunu kendileri için öngördükleri için, bunu umut ettikleri için onlar bunu çekemiyorlar.
Ve hiçbir zaman da gerçek manada onların mutluluğa, huzura kavuştuğunu göremezsiniz. Çünkü bu ancak onların ne yapar? Onların hüsranını, onların kayıplarını artırır. Kur'ansız yaşayan bir insanın huzura erişmesi mümkün değildir. Kur'ansız bir hayat yaşayan bir insanın gerçek manada mutlu olması mümkün değildir. Eğer siz Kur'ansız bir hayat yaşıyorsanız, Allah'ın ayetlerinden bihaber bir hayat yaşıyorsanız kardeşlerim, vallahi şunu şöyle bilin ki sizler zengin olsanız da fakirsiniz. Sizler sağlıklı olsanız da hastasınız. Zahiren mutlu olsanız da, huzurlu olsanız da mutlaka sizin kalbinizde bir kaos vardır, bir çöküntü vardır. Huzursuzsunuz, bunu böyle bilmeniz lazım. O yüzden kardeşlerim, bizler önümüze çıkan her problemde, her sıkıntıda Allah'ın ayetlerine yöneleceğiz. Bunu böyle yapmak zorundayız. Çünkü Rabbimiz Subhanahu Teala bunun yolunu bize böyle gösterdi. فَاِنْ تَنَازَعْتُمْ ف۪ي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِ. Aranızdaki her çekişmede, her sıkıntıda, her problemde bunu Allah'a ve Resulüne götüreceksiniz diyor Allah Azze ve Celle. Hayatımızdaki bütün sıkıntıları, bütün problemleri, maddi manevi ne varsa bunu Allah'ın ayetleriyle çözeceğiz. Bugün toplumumuzdaki bu hüsranın, bu kaosun, bu mutsuzluğun sebebi nedir? Bir türlü bir dikiş tutturamıyorlar. Bir türlü hiçbir şey düzene oturmuyor. Ekonomik düzen olsun, hukuki alandaki düzenler olsun, ailevi problemlere bakın, ondan sonra toplumun içerisindeki çıkan kaoslara bakın. Hiçbir şekilde bir dikiş tutturamıyorlar. Bir yola giremiyorlar. Niye? Çünkü onlar Allah'ın kitabına tabi değiller. Ne zaman ki Allah'ın kitabına dönerler, o zaman hayatlarındaki bu problemlerin yavaş yavaş ne güzel bir şekilde çözüleceklerini mutlaka göreceklerdir. Bizim de Allah'ın ayetleriyle baş başa, Allah'ın ayetleriyle iç içe yaşamamız lazım. Ailemizde mi bir sıkıntı oldu? Eşimizde mi bir sıkıntı oldu? Çocuklarımız aramızda problemler mi var? Bunu Allah'ın kitaplarından çözmeye çalışacağız. Allah'ın kitabındaki ayetlerinden çözmeye çalışacağız. Ondan sonra kendi Müslüman kardeşlerimiz aramızda bir sıkıntı mı var? Yine Allah'ın ayetlerine yöneleceğiz. İçinde bulunduğumuz toplulukla aramızda bir sıkıntı, bir problem mi var? Allah'ın ayetlerine yöneleceğiz. Bazen dikkat edin. Yani zahiren bakıldığı zaman hiçbir sıkıntımız yok, maddi bir sıkıntımız yok, bir problemimiz yok. Arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle bir problemimiz yok. Ama içimizde bir sıkıntı var, ne olduğunu bilmiyoruz. Bu neyden dolayıdır biliyor musunuz kardeşlerim? Allah'ın kitabından uzak durduğumuzdan dolayıdır. Çünkü biz Allah'ın ayetleriyle iştigal etmiyoruz. Allah Azze ve Celle mutlak manada insanlar için, müminler için şifa kaynağı olarak, rahmet kaynağı olarak bu kitabı indirmiştir. Bizler Allah'ın ayetlerini okumazsak, Allah'ın kitabını ezberlemesek, Allah'ın ayetleriyle amel etmesek, onu hayatımızda tatbik etmesek, nasıl Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği bu şifaya, bu rahmete, bu huzura kavuşacağız? Böyle bir şey mümkün değildir. Bakın İmam Katade Rahimullah diyor ki, müminlerin durumu Allah'ın kitabına karşı olan durumları, onlar Allah'ın ayetlerini ezberledikleri için, Allah'ın ayetleriyle amel ettikleri için onlar için şifa kaynağı oluyor. Rahmet kaynağı oluyor. Ama kafirler böyle değil. Kafirler Allah'ın ayetlerini ezberlemiyorlar. Allah'ın ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Allah'ın ayetlerine karşı ilgisiz kaldıkları için onlar için şifa olmuyor, rahmet kaynağı olmuyor. Allah Azze ve Celle buyurdu ki: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَاِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Kim benim zikrimden yüz çevirirse, kim benim kendisi için indirdiğim bu ayetlerden, bu şifa kaynağı, rahmet kaynağı olan ayetlerden yüz çevirirse onun için dar bir hayat vardır. Dar bir hayat vardır. O ne kadar zengin olsa da, ne kadar sağlıklı olsa da, etrafında ne kadar çok insanlar olsa da, ne kadar mala mülke sahip olsa da o insanın gerçek manada mutlu, huzurlu olması mümkün değildir. Biz etrafımızdaki şöyle bir insanlara bakın. Adamın zahiren hiçbir derdi yok. Bir sıkıntısı yok. Adamın hali vakti yerinde, sağlığı yerinde, ondan sonra maddi anlamda aklınıza gelebilecek her şeye sahip ama günün birinde bakıyorsa adam hayatına son vermiş. Kendi hayatına son vermiş, intihar etmiş. Bu neyden dolayıdır? Allah'ın ayetlerinden, Allah Azze ve Celle'nin şifa kaynağı, rahmet kaynağı olarak indirdiği bu ayetlerden uzak durmak ve Allah'ın kitabından uzak yaşanan bir hayatın sonucudur bu. Bizler de bu noktada kardeşlerim, kendi nefislerimize dikkat etmek zorundayız. Çünkü bizler Müslümanlar olarak Allah'ın kitabıyla hidayet bulduk. Allah'ın kitabıyla bizler doğru yolu bulduk. Bakın şu an içinde bulunduğumuz şu durumu bir göz önüne bulundurun. Bizler cahiliyedeyken Allah'ın kitabına dayalı bir hayat yaşamadığımız için bir sapıklık içerisindeydik. Kim bizi bununla ikna edebilirdi ki? Mesela bugün yaşadığımız hayata kim bizi ikna edebilirdi? Hangi insan olursa olsun. Bu haktır, senin böyle yaşaman lazım, bu haramdır, bu helaldir. Kim bizi buna ikna edebilirdi? Bizler ta ki Allah Subhanahu Teala'nın kitabını okuduk. Rabbimizden daha fazla hiç kimsenin doğru sözlü olmadığını anladık. En doğru sözlü olan Allah Azze ve Celle'dir dedik. Onun kitaplarına, onun kitabına, onun ayetlerine iman ettik. Ve bunu hayatımıza geçirdik. Allah'tan başkası bizi buna tevhide, İslam'a, Allah Azze ve Celle'nin kitabında belirttiği bu helallere, haramlara bizi ikna edebilir miydi? Asla.
Bizler Rabbimizin ayetlerini gördükten sonra bu yola girdik, hidayet yolunu tuttuk. Bundan sonra da Allah'ın kitabı üzerindeki iştigalimizi, onunla meşguliyetimizi artırmamız lazım. Ta ki Allah subhanahu teala kitabında belirttiği gibi bizim için bu kitap, Allah'ın bu ayetleri bir şifa kaynağı, bir rahmet kaynağı olsun. Rabbim Azze ve Celle bizleri kitabından ayırmasın. Değerli kardeşlerim, Allah subhanahu teala indirdiği bu kitaptaki bu ayetler nasıl ki insanların toplumsal problemlerine çözüm yolu açıyorsa, nasıl ki insanların manevi sıkıntılarına, kalp hastalıklarına çözüm buluyorsa, aynı şekilde insanın maddi sıkıntılarına da muhakkak çözüm bulur. Sizin bedeninizdeki rahatsızlıklara karşı kardeşlerim mutlaka Allah subhanahu teala'nın ayetleri bir fayda olacaktır, bir şifa kaynağı olacaktır. Çünkü Allah Azze ve Celle'nin gönderdiği Resul sallallahu aleyhi ve sellem ve onun getirdiği sahabeler de Kur'an'ın ayetlerine karşı böyle bir yaklaşım içerisindeydiler. Bakın Ayşe annemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından söz ederken onun o vefat etmesine sebep olan o hastalığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sürekli avuçlarının içine Felak ve Nas surelerini okuyup kendi bedenine sürdüğünü söylüyor. Ta ki ne zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buna güç yetiremedi, Ayşe annemiz diyor ki aynı şeyi ben bu şekilde yapıyordum ve onun kendi ellerini onun bedenine sürüyordum Ayşe annemiz. Demek ki bu Kur'an'ın ayetleri bizim manevi sıkıntılarımıza şifa olduğu gibi bizim maddi sıkıntılarımıza da şifa kaynağıdır. Biz çoğu zaman bedenimizde bir rahatsızlık çıktığında, bir hastalık çıktığında ilk olarak hemen doktorlara, ilaçlara başvuruyoruz. Ha, şeriat bunu yasaklamış mı? Yasaklamamış. Şeriata göre bir doktora gitmek, tedavi olmak, ilaç kullanmak bunlar meşru olan şeylerdir. Ama bizim de sahabe gibi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin onlara öğrettiği gibi Allah'ın ayetlerinden yararlanmamız lazım. Bundan faydalanmamız lazım. Bakın şunu hayatınızda deneyin kardeşlerim. Çoğu zaman ilaçların işe yaramadığını, ondan sonra tedavilerin işe yaramadığını gördüğünüz zamanlarda Allah'ın ayetlerinin mutlaka size fayda verdiğini, size şifa verdiğini göreceksiniz. Bir gece yatağınızda büyük bir baş ağrısıyla veya büyük bir ateş içerisinde olduğunuz zamanlarda Allah'ın ayetlerini tilavet ettiğinizde, Allah'ın kitabından ayetler okuduğunuzda, sabaha kalktığınızda mutlaka bunun faydasını, şifasını göreceksiniz kardeşlerim. Mutlaka bunun sizin o hastalığınız hakkında derdiniz, sıkıntınız hususunda mutlaka size bir fayda getirdiğini, size bir artı getirdiğini, sizi huzura kavuşturduğunu göreceksiniz. Çünkü bu Allah'ın vaadidir. Bu Allah Subhanahu Teala'nın kendi vaadidir, kendi kitabında zikrettiği bir şeydir.
Allah Azze ve Celle diyor ki وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللّٰهِ قِيلَ. Allah'tan daha başka doğru sözlü olan kim vardır? Yani Allah kadar kim doğru sözlü olabilir? Bu Allah'ın vaadidir. Bu Allah'ın kitabında belirttiği bir şeydir. Allah Azze ve Celle bu kitabın, bu ayetlerin müminler için şifa olduğunu söylüyorsa mutlaka müminler için şifadır. Yeter ki biz gereği gibi Allah Azze ve Celle iman edelim, onun ayetlerine iman edelim, onun ayetleriyle meşgul olalım. Yakinen Allah Azze ve Celle'nin iman edilmesi gerektiği söylediği şeylere iman edelim. Mutlaka bir gün bizi hesaba çekeceğini, ahiret gününün mutlaka bir gün olacağına biz yakinen iman edelim. Bakın o zaman Allah'ın ayetleri bize nasıl şifa kaynağı, rahmet kaynağı oluyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendi sahabesi de bunun göstergesidir. Çünkü sahabeler de bu şekilde Allah'ın ayetleriyle kendileri için şifa arıyorlar. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahabesinden biri bir yolculukta bir kavmin kendisine gönderdiği bir adam ona dedi ki işte bizim liderimizin, bizim başımızdaki adamı yılan soktu veya akrep soktu. Onun için sizin yanınıza bir şeyler bulmaya geldik dedi. Tabi sahabeler bakıyorlar ki kendi işlerinden gerçekten böyle bir rukiye falan yapacak, ondan sonra bu konuda bilgi sahibi, tecrübe sahibi olan kimse yok. İşlerinden biri gitti, kalktı, sadece onun için Fatiha suresini okudu. Geri döndüğünde kendisiyle birlikte o insanların onlara işte hediye olarak verdikleri birkaç koyunla geri döndü. Dediler ki sen bunu nasıl yaptın? Dedi ki ben sadece Fatiha okudum. Yani bu konuda herhangi bir tecrübem yoktu dedi. Bakın kardeşlerim, sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanlarına geldiklerinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sen bunun bir şifa kaynağı olduğunu nereden bildin? Hatta o koyunlardan kendisi için de ayrılmasını onlara söyledi. Demek ki Allah'ın ayetleri şifadır. Demek ki Allah'ın ayetleri insan üzerine bir rahmet kaynağı olarak iner. İnsanın üzerine bir sekinet olarak iner. Bizim de Allah'ın ayetlerinden bu şekilde faydalanmamız lazım. En basitinden günde kaç defa namazlarında Fatiha suresini okuyoruz? Mesela bunu düşünerek, iman ederek, fehmederek, anlayarak okuduğumuz zaman mutlaka bunun faydasını üzerimize göreceğiz. Boş zamanlarımızda hiçbir şey yapmıyorsak Fatiha suresini okuyalım. Bir sıkıntımız olduğunda okuyalım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Errahmanirrahim, Rahmanirrahim'dir. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. Bu şekilde üzerinde tefekkür ederek, anlayarak, bize fayda vereceğine iman ederek okursak mutlaka bunun faydasını göreceğiz. Rabbim Azze ve Celle bizleri kitabıyla sürekli meşgul olan, Allah'ın ayetlerine iman ederek onlarla iştigal eden, Allah'ın kitabının kendilerine şifa ve rahmet kaynağını olarak yakinen iman eden kullarından eylesin. Allahümme amin ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin ve akimus salah.